ÇIKIŞ. Yazan, Aliara 2015. Ekim 21, 2024. Dünkü gün Berlin'de Britzengarten Park'ta ailece bir gezinti yaptık. Doğanın güzelliğini ve insanın uyumlu yapay güzelliklerini uyumlu halde birlikte gördük. Zihnimde bir anlam oluştu. Yeni bir dünya konulu yazdığım önceki makalede, yeni doğan bebek çetesi para için bebekleri katlettiler ve devleti soydular, diye yer verdim. Siyasi iktidar ve muhalefet kurumlarının yokluğunu, dolayısıyla kamu otoritesinin işlevsizliğini vurguladım. Bu da, zihnimdeki rahatsız edici diğer bir anlamdır. Dün, yakın bir dostumla sohbet ederken, ekranlardaki muhalif söylemlerin sadece hükümeti eleştirdiklerini, muhalefeti masum kabul etmelerini kabul etmiyorum dedim. Üstelik, muhalefet daha fazla eleştiriyi hak ediyor. Çünkü, memleketi çok kötü yönetenlere karşı başta ana muhalefet partisi, vergisini ödeyen beni ve halkı korumuyor. Siyaset sahnesinde adeta tuluat yapıyor. CHP'nin sadece etkisiz sözel itirazları duyuluyor. Bunun üzerine, dostumdan haklı eleştiriler duydum ve bir talepte bulundu. Memleketimizin sorunlarını tespit etmemi ve çözümleri için önerilerimi yazmamı istedi. Siyaset ve dini konularda yazma fikrim yoktur. Çünkü yazılarımın ana ekseni nitelikli ve eleştirel düşünmedir. Nedir, nasıldır ve niçindir? Bu amaçla felsefe ve bilimden, Kur'an ve filozoflardan yararlanıyorum. Bu makaleye karar vermemin sebebi, memleket meselelerinde fikrimi belirtmek istedim. Ayrıca, Almanya ve Türkiye'de var olanlardan ve yaşanan olaylardan etkilendim. Bana göre, memleket meselelerinde sorunlara anahtar çözüm şudur. Gerçeklikle uyumlu bilgi temelli olarak, zihinlerde oluşacak yeni bir bilinç ve toplumsal anlayıştır. Şüphesiz, doğru işleri düzgün yapmak ya da eylemek için bilginin de sınırları vardır. Bu sınır aşıldığında zihinlerdeki inanç, varsayım, kabul veya tahminler devreye girebilir. Çözümleri için ilk adım, doğru bilgilerle geçmişten günümüze kadarki tarihi ve güncel yaşanmış olayları açıklıkla bilmektir. Ayrıca şimdi ve gelecekte yapılacak işleri bilim ve akla dayalı düşünmek, hür iradeli ve birliktelik ilkesiyle davranarak, insanlarımızın onurunu ve haklarını korumak olmalıdır. Bunun için, zihinleri dogma inançlardan ve ön yargılardan uzakta tutup bilinçlendirmek olmalıdır. Bizim toplumda, insanımıza örnek olacak başarılı siyasi partilerimiz ve politikacılarımız, yararlı fikirler üreten entelektüellerimiz ve her alanda her yaştaki insanlara yön veren önderlerimiz olmalı.
Burası çok önemlidir. Onlardan beklentimiz şudur: topluma hizmet etmek ve doğru işler yapan iktidar olmak için veya böyle iktidarın destekçisi olmak için cesur adımlar atmaları ve dürüst davranmalarıdır. Ya da yanlışlar yapan, iyi düzeni bozan ve zararlar veren iktidar ve muhalefete karşı durmalarıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ten sonra bu durum hiç gerçekleşmedi. Memleketi kötü yöneten iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi ile muhalefetin önde gelen partileri Milliyetçi Hareket Partisi ve CHP, iktidar ile işbirliği halindedir. Milliyetçi Hareket Partisi 2018'den beri Adalet ve Kalkınma Partisi ile resmi bir ittifak yapıyor. CHP ise Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ayakta durması ve düşmemesi için 23 senedir en kritik zamanlarda, dolaylı veya gizliden, koltuk değnekçiliğini sürdürüyor. Türkiye Cumhuriyeti demokrasi geleneğinde CHP sabit ve değişmez ana muhalefet partisidir. Bu doğru değildir. CHP, kendi başına hiç iktidar olmadı. Böyle bir demokrasi olur mu? Memleket, sözde ana muhalefet partisi CHP'nin taşıdığı zihniyetten ve eyyamcı tutumundan kurtulmadığı sürece, bizim insanımıza kurtuluş yolu gözükmüyor. Bir ara notumuz vardır. YouTube Çamlıca TV kanalındaki açıklamada, ChatGPT ile yaptığım diyalogları sizinle paylaştım. Çok yararlı bir kaynak bilgilerdir. Okumanızı öneriyorum. Memleket ve insanımızın sorunlarını öz bir halde belirlemiş olduk. Ayrıca çözüm için önerimizi yine öz bir ifadeyle bildirdik. Bir birey olarak görevimiz, eleştirel düşünerek fikrimizi belirlemek ve paylaşmaktır. Zamanı gelince siyasi seçim tercihimizi doğru yönde yapmak olmalı. Gerçeklikle bilinçlenmiş hür iradeli zihinler, bir gün çoğalarak, toplumsal ve bireysel yararları daha iyi öğrenip belirleyip aralarında işbirliği yaparak, doğru yolu bulup refaha ve huzura birlikte erişecektir. Bu kesin. Ali Ara 2015 21 Ekim 2024. ÇIKIŞ. Yazan, Ali Ara 2015 Ekim 21, 2024.